Hayatımın en zor konuşmalarından birini yapacağım. Çok ama çok zor benim için. Çünkü Pençe benim çocuğum gibiydi.
Dili geçmiş zaman kullandığına göre durum vahim demek değil mi?
Pençeyi geliştirip büyüttük. Ama her şeyin bir sonu var. Sevgili yeğenim, sen bir şey söylemek ister misin?
Benim söyleyebileceğim tek bir şey var. Burayı çok özleyeceğim.
Bu ne demek oluyor şimdi?
Pençe yok. Sevgili pençelerim.
Yok yok ne demek? Ne demek? Şaka değil mi? Şaka şaka. Şaka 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 yapıyorsun. Ciddi olamazsın. Pençe kapanamaz, yapamazsınız değil mi böyle bir şey?
Şaka yapıyorsun. Şaka şaka şaka. Şaka.
Nasıl ki sırtlan sürüsü tarafından etrafı sarılan kaplan geri çekilmek zorunda kalıyorsa, Pençe de gerçeği kabullenmek zorunda. Evet. Pençeyi kapatıyoruz. Artık pençe yok. Ne yazık ki öyle.
Yarın saat üçte burada son bir kez toplanalım pençelerim. Şimdi. Hoşça kalın.
Sen... Sen ağlıyor musun?
Kaplanlar da ağlar Ceren. Bu da size son bir ders olsun.